Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrar. Bugünkü videoyla artık e, hareket problemlerini bitirelim istiyorum. E, hazırsak haydi başlayalım. İlk sorumuz. Görüyorsunuz arkadaşlar, bir tane dairesel bir pist var ve şekli görüyorsunuz. Diyor ki A noktasından iki hareketli on metre bölü dakika ve on beş metre bölü dakika hızlarla aynı anda zıt yönde harekete başlıyor. Karşılaşıncaya kadar hızlı olan araç yetmiş beş metre yol aldığına göre pistin çevresi kaç metredir? Şimdi e, baştan beri videoyu izleyen arkadaşlar hatırlayacaklar. Dedik ya hani yol hız çarpı zaman. Diyelim ki hızlı olan araç, yani on beş metre bölü dakika hızla hareket eden araç yani şuralara kadar gelmiş olsun. Ve buraya t kadar bir zamanda gelmiş olsun. Hız çarpı zaman eşittir yol olacağına göre bakın hızlı olan araç yetmiş beş metre yol almış diyor. O yüzden yetmiş beşe eşitledim. Buradan t'yi çektiğimde arkadaşlar yetmiş beş bölü on beşten kaç bulurum? beş bulurum. Demek ki beş dakikada bu kadar yolu almış. Peki beş dakikada kısa, kısa diyorum pardon, yavaş giden araç ne kadar yol gelmiştir? Onu da on çarpı beşten yaptı mı sana elli? E, peki ne kaldı geriye arkadaşlar? Yol belliydi burada. İkinci yolu da ben buldum. Bir zahmet bunları ne yapacağız? Tabii ki toplayacağız ve cevabı kaç bulacağız arkadaşlar? yüz yirmi beş. Gördüğünüz gibi gayet kolaydı sorularımız. Hemen ikinci soruya geçiyorum. İkinci soru diyor ki çevresi altı yüz otuz metre olan dairesel bir pistin A noktasından dakikadaki hızı altmış metre ve kırk beş metre olan iki araç aynı anda ters yönde harekete başlıyor. Buna göre kaç dakika sonra ilk kez karşılaşırlar? Şimdi yine aynı mantıkla gideceğiz arkadaşlar. Diyelim ki şuralarda bir yerlerde karşılaşmış olsunlar bunlar. Yani kırk beş metre bölü dakika hızla şuradan şuraya kadar gelen, altmış metre bölü dakika hızla da buradan buraya kadar gelen iki araç, bakın aldıkları yola dikkat edin. Neyi veriyor bana? Çevreyi veriyor. Öyleyse ne yapacağım arkadaşlar? Diyelim ki t kadar bir zaman sonra karşılaşmış olsunlar. Hız çarpı zaman artı hız çarpı zaman. Ne yaptı arkadaşlar? altı yüz otuz yaptı. Peki hemen ne yapmam lazım? altmış T ile kırk beş T'yi toplamam lazım. Ne yapar? yüz beş T yapar. Her iki tarafı yüz beşe böldüğüm zaman T'yi burada kaç bulurum? altı. Benden ne istiyordu? Kaç dakika sonra karşılaşmışlar? Gördünüz mü arkadaşlar? Demek ki altı dakika sonra karşılaşıyorlarmış. Ee, hız çarpı zaman formülü hayat kurtarıcı görüyorsunuz. Bütün soruları o mantıkla çözebiliyoruz.
Geçtim üçüncü soruya. Bu da diyor ki çevresi yedi yüz yirmi metre olan O merkezli dairesel bir pistin şekildeki gibi A ve B noktalarından hızları yirmi metre bölü saniye ve kırk metre bölü saniye olan iki araç aynı anda harekete başlıyor. Yani görüyorsunuz A noktasından olan buradan, B noktasından olan da buradan. Ve e, kaç saniye sonra ilk kez karşılaşırlar diye soruyor arkadaşlar. Yine bakın kırk, yirmi, kırk olan daha hızlı gideceği için şuralarda bir yerlerde karşılaştıklarını düşünelim. Ama bu defa dikkat etmemiz gereken bir şey var. Bakın şurası yok yolda. Yani şuradan birisi başlamış, buradan birisi başlamış. Acaba bunların şu bir önceki sorudaki gibi eşitleyecek olduğum aldıkları yol ne kadarmış? Bunu görelim. Ee, dairenin çevresi yedi yüz yirmi metre olduğuna göre bakın bu da altmış derece. E, dairenin tamamı üç yüz altmış derece olduğuna göre bu altmış derece bunun altıda biridir. Yani şuradaki yay uzunluğu nedir arkadaşlar? yüz yirmi metredir. Yani yedi yüz yirmiden yüz yirmiyi çıkarırsak da bunların aldıkları yolun toplamı ne yapar? altı yüz yapar. Demek ki aynı mantığı burada altı yüze eşitlemem lazım benim. yirmi T, bakın yirmi çarpı T hız çarpı zaman artı kırk T eşittir ne yapacak? altı yüz yapacak. kırk T ile yirmi T'yi topladığımda altmış T yapacak. Her iki tarafı altmışa böldüğüm zaman T'yi kaç bulacağım arkadaşlar? on. Demek ki bunlar on saniye sonra karşılaşıyorlarmış. Aynı mantık, ufacık bir değişiklikti bu sorudaki. Hemen geçtim bir sonraki soruya. Çevresi altı yüz metre olan dairesel bir pistin A noktasından dakikadaki hızları altmış metre ve yetmiş beş metre olan iki hareketli aynı anda aynı yöne doğru harekete başlıyor. Evet, bu defa dikkat edeceğiz. Aynı yöne doğru gidiyorlar. Bakın. Diyor ki buna göre hızlı olan yavaş olanı kaç dakika sonra yakalar? Hmm. yetmiş beş metre bölü dakika hızla giden daha hızlı gideceği için altmış metre giden onun devamını getirecek. Ha, şimdi arkadaşlar burada neye dikkat edeceğiz? Dairesel bir pist üzerinde bir A noktasından aynı anda e, diyelim ki V bir ve V iki hızlarıyla aynı yönde hareket eden iki araçtan hızlı olanı çemberin çevresi kadar fark attıktan sonra diğerine yetişir. Bakın bu çok önemli. Yani burada çemberin çevresi eşittir V bir eksi V iki T olur. Ha, biraz önce toplamıştık. Şimdi çıkartacağız. Öyleyse bunların e, kaç dakika sonra yakalar diyor. T kadar bir zamanda yakaladıklarını düşünürsem yine hız çarpı zaman eksi hız çarpı zaman neyi verecek bana arkadaşlar? Çemberin çevresini verecek. Yani altı yüzü verecek. yetmiş beş T'den altmış T'yi çıkardığım zaman ne kalacak? on beş T. Bunu altı yüze eşitleyip her iki tarafı on beşe böldüğümde T'yi kaç bulacağım arkadaşlar? Tabii ki kırk dakika bulacağım. Güzel gidiyoruz. Evet. Beşinci sorumuz. Çevresi dört yüz elli metre olan dairesel bir pistin A noktasından dakikadaki hızları elli beş metre ve otuz metre olan iki araç aynı anda aynı yöne doğru harekete başlıyor. Hızlı olan yavaş olanı yakaladığında yavaş olan kaç metre yol alır? Bakın diğer sorunun bir yere kadar aynısı. Zamanı bulduktan sonra yola geçiş yapmamız gerekiyor. Aynı mantığı burada gidelim arkadaşlar. Bakın birisi elli beş, birisi otuz. Yine hız çarpı zaman eksi hız çarpı zaman ne verecek bana? dört yüz elliyi. elli beşten otuzu çıkardığım zaman arkadaşlar ne kalacak? yirmi beş T eşittir dört yüz elli. Her iki tarafı yirmi beşe böldüğüm zaman, hadi burada bölelim. dört yüz elli yirmi beşe bölündüğünde arkadaşlar on sekiz yapar. Hmm, demek ki bunlar on sekiz dakika sonra karşılaşıyorlarmış. Peki benden ne istiyor bu? Hızlı olan yavaş olanı yakaladığında yavaş olan. Ha, yavaş olan hangisi? otuz metre bölü dakika hızla giden. Öyleyse hız çarpı zaman bakın. otuz çarpı on sekiz. üç kere sekiz yirmi dört, beş, evet beş yüz kırk metre yol alıyormuş yavaş olan. Güzel sorular. Evet, güzel sorular. Beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Benim beğenmem önemli değil biliyorsunuz. Geldik altıncı soruya. Diyor ki burada da yine bir şekil vermiş bakın. Burada ufacık bir yere dikkat edeceğiz. Yoksa soruların hepsi hemen hemen birbirinin aynısı. Çevresi yüz elli metre olan dairesel bir pistin çapı A B olmak üzere. A noktasından hızı kırk beş metre bölü dakika olan, B noktasından da hızı kırk metre bölü dakika olan iki araç aynı anda aynı yöne doğru harekete başlıyorlar. Bakın bu buradan geliyor, bu da buradan geliyor. Ve çapı vermiş, dikkat edin buraya. Buna göre hızlı olan araç yavaş olana kaç dakikada yetişir?
Bu defa ne olacak arkadaşlar? Tam turda yakalamayacak da yarım turda yakalayacak. Öyle düşünün. Yine hız çarpı zaman, yine hız çarpı zaman neye eşit olacak bu defa arkadaşlar? İşte püfü burada bunun. Çevresi yüz elli metre olduğuna göre bunun şu yarım e, daire şeklinde olan şu kısımlar kaç metredir? yüz ellinin yarısı yetmiş beş. kırk beşten kırk çıkınca ne kalır arkadaşlar? beş T kalır. Yine her iki tarafı beşe böldüğünüz zaman T'yi kaç bulursunuz? E tabii ki on beş. Görüyorsunuz çok keyifli ve çok kolay sorulardı bunlar. Yedinci soruya geldik. Yedinci soru sanırım, bakıyorum bir. Evet, son sorumuzmuş. Yedinci soruyla sonlandıracağız. Diyor ki bu soruda çevresi üç yüz altmış metre olan dairesel bir pistin aynı noktasından aynı anda iki araç harekete başlıyor. Araçlar zıt yönde giderlerse üç dakikada, aynı yönde giderlerse on sekiz dakikada karşılaşıyorlar. Araçlardan yavaş olanın hızı kaç metre bölü dakikadır diyor arkadaşlar. Hmm, şimdi görüyorsunuz hiçbirisinin hızı yok. Şimdi ben bunlardan e, V bir V iki e, diyeyim, hadi V bir V iki diyeyim. Şimdi hız çarpı zaman artı hız çarpı zaman, hız çarpı zaman eksi hız çarpı zaman. Neden böyle yaptım? Aynı yönde giderlerse üç dakikada. Hmm, şimdi aynı yönde giderlerse biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Çıkartıyorduk. Farklı yönde giderlerse de topluyorduk. Şimdi çevresi de neydi? üç yüz altmış metreydi. Öyleyse V bir T ile V iki T'nin toplamı ne yapacak? üç yüz altmış yapacak. Ee, V bir T eksi V iki T on sekiz dakikada bu işi yapıyordu. Şimdi bakalım nasıl bir işlem çıkacak karşımıza. Bunu bir görelim. V iki T, V iki T. Dakikaları şimdi burada çok önemli arkadaşlar. Şurada bir düzenleme yapmam lazım. Şöyle çizdim altını. on sekiz dakika bakın. Görüyor musunuz dakikaları? Şimdi bu T olan yerlere birinde on sekizi birinde üçleri yerleştirmem lazım. on sekiz V bir artı on sekiz V iki. üç V bir eksi, hatta şu eksi arkadaşlar, çok özür dilerim. Şu artı üç V iki. Şimdi bunların ikisi de üç yüz altmışa eşit. Birisi artı birisi eksi ama birisi on sekiz birisi üç. Ne yapacağım arkadaşlar? Şunu altı ile çarpacağım.
Aynen şu kalsın, şuraya yazıyorum. altı kere üç on sekiz V bir artı altı kere üç on sekiz V iki eşittir. Şu üç yüz altmıştı. altı ile de üç yüz altmışı çarparsam iki bin yüz altmış yapar. Şimdi dikkat edin şu denklemle şu denkleme, şurayı görmeyin. Eksi on sekiz V iki ile artı on sekiz V iki ne yaptı? Birbirini götürdü. on sekiz V bir on sekiz V bir ne yaptı? otuz altı V bir yaptı arkadaşlar. iki bin yüz altmış ile üç yüz altmışı da ikisi de artı olduğu için toplarsam bu da iki bin beş yüz yirmi yapar. Her iki tarafı otuz altıya böldüğünüzde buradan V biri kaç bulursunuz? Hmm, yaklaşık yetmiş. Evet. V bir yetmiş. Bu hızlı giden. Bakın dikkat edin. Araçlardan yavaş olanın hızını soruyor bana. Şimdi herhangi bir denklemde bunu yerine yazmam lazım. Şu üçlü olan da yerine yazalım. Şöyle yapalım. Görüyorsunuz. üç çarpı yetmiş artı üç çarpı V iki eşittir üç yüz altmıştı. üç kere yedi yirmi bir, iki yüz on yapar burası. Artı üç V iki eşittir üç yüz altmış. iki yüz onu bu tarafa atarsanız üç V iki eşittir. üç yüz altmıştan iki yüz on çıktığında yüz elli yapacaktır. Her iki tarafı üçe böldüğünüzde de V ikiyi kaç bulursunuz arkadaşlar? elli bulursunuz. Bu da yavaş olanın, e, dakikadaki hızıdır. Sanırım beğendiniz. Öyle ümit ediyorum. Hepinize şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki video yaş problemleriyle başlayacak. Görüşmek ümidiyle sevgiler.